İnşallah bitirdi sen bu sene.
Evet sevgili YouTube. Hakan'la Burak Hoca'yla Rocket League oynuyoruz. Siz de abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ben de basıyorum. Hadi bakalım.
Hadi.
Hop.
Volkan Hocam videolara baktım da
Ne istiyorsun Hakan?
Kaledeyim.
oyunun sesi çok, çok gibi Volkan Hocam videolarda.
Ha? Ne?
Oyunlarda. Ay oyunlarda diyorum, videolarda oyunun sesi çok gibi diyorum.
Ha öyle yazmışlar ama bu hafta sonuna kadar yükleyeceğimi yüklemiştim. Şimdi oyunun sesini kıstım biraz. İnşallah bundan sonra daha iyi olur bakalım. Ama bir hafta öyle izleyeceğiz. Ben de...
Ay çok güzel ıskaladım. Çok güzel ıskaladım, gördünüz mü?
Gördüm şans.
Lan bu nasıl kim aldı ya?
Aa, bunlar çok boş.
Benim internetimde bir sıkıntı var ya.
Zınk. Allah kahretmesin. Allah.
Gene pazara gittim ya.
Hmm.
Gene pazara gittim ya. Hop.
Lan füze gibi vurdum da. Ay.
Hadi be.
Lan. Üç adamı.
<laughs>
Bende de vardı bir şey.
Yetişemedim.
Kale.
Nos'a gidiyorum. Ortadayım. Orta geliyor. Gelmiyor. Geldi. Geldimsi.
<laughs>
Hakan.
Kaledeyim.
Topa vurun, topa vurun diye ittirdim de olmadı ya. Bir koydum şu adama.
Aha. Direkten döndü mü acaba yine dedim ama. <clears throat>
Direkten döneceğini bildiğim için bak.
Ha gitti. <laughs>
Altın top ya.
Kaledeyim. Hako takbas.
Atak bastı.
Ne yapıyorsunuz Burak Bey?
Gol kurtarıyoruz efendim.
Gol mü kurtarıyor? Gol atıyordum ben.
<laughs>
Atıyordum.
Aha Kerem Aktürkoğlu. Yok yetişemedik. Oğlum bunlar harbi otistik gibi oynuyor ya. Hiçbiri dokunamıyor topa.
Hop.
Burak Hoca'nın da pingi tırt. Benimki de tırt.
Oy. Şu patlatı.
Aha gol.
Git ya, git ya. İyi ki ben vurmuşum.
<coughs> Aa, bu arada YouTube.
Kim geldi? Senin Kerem geldi de mikrofonu kapalı.
Gelir aslan ya.
Ne oldu? Alamadın. Ha, ne oldu?
Oy iyi yatırdım ama yok. Bir şey yaramadı.
Vantilatörden ses biraz rüzgarlı gelmiş olabilir YouTube. Kusura bakmayın, vantilatörü şimdi çevirdim sağa sola. Yapacak bir şey yok. İdare edin siz yine de bir abone olursunuz. Bak şu golü atayım, kendimi affettireyim. Hakko tak tak izin vermiyor ki atayım.
Sadece ben atabilirim hocam. Golcü benim. İyi gelmemiş.
Anam! Patlatıldım. Oy. Evet, ilk maçı kazandık sevgili YouTube. GG. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone ol, like at, yorum yap. Hadi bay bay.